Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümleden sanatçının öz eleştiriden kaçınmayan biri olduğu anlaşılmaktadır. Öz eleştiri kendini eleştirmedir. Şimdi bakalım, benim en acımasız eleştirmenim yine bendim. Ha, benim en acımasız eleştirmenim yine bendim. Yani kendini eleştiren, kendini eleştirirken kendine acımamış, taraf tutmamış. Yani öz eleştiriden kaçınmamış. Adana şıkkını eliyoruz. İkinci cümlede sanatçının alçak gönüllü biri olduğu anlaşılmaktadır. Aldığım övgülere kapılmadım, yergileri hoşgörüyle karşıladım. Yani arkadaşlar e, burada gördüğünüz gibi alçak gönüllü olduğunu da söyleyebiliriz. Nedir alçak gönüllülük? E, tevazu, yani mütevazılık anlamında. Dolayısıyla bu da doğru. Üçüncü cümlede sanatçının kendisine yönelik eleştirilerden ders çıkardığı anlaşılmaktadır. Hepsinden bir şeyler aldım elbette. Hepsinden bir şey almak, yani hepsinden payıma düşeni aldım, ders çıkardım. Pozitif ya da negatif. Doğru. Dördüncü cümleden sanatçının mükemmelliyetçi bir anlayışa sahip olduğu anlaşılmaktadır. Yazdığım her şiir beğenilirdi ama yeni şiirim eskisini aşamazsa yırtar atardım o şiiri. Yeni şiirim bir öncekinden daha iyi olmalı. Yani ben hep yeni bir şeyler ortaya koyarken geçmişten daha iyi şeyler üretmem gerekiyor diyor. Mükemmelliyetçi bir anlayışa sahip olduğunu da söyleyebiliriz. Ee, beşinci cümleden sanatçının yırtıp attığı şiirleri için pişmanlık duyduğu anlaşılmaktadır. Böyle böyle yetmişin üzerinde şiirimi yok ettim. Yani kendimi eleştirdiğim için, yeni şiirde hep eskisini aratmamasını istediğim için, yeni şiirimin eski şiirimin önüne geçmesini istediğim için yetmiş üzerinde şiirimi yok attım, yok ettim, sildim. Burada bir pişmanlık ifadesi söz konusu değil. Cevabım E.